Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu verilerinden yapılan hesaplamalara göre bu yılın ilk yarısında geçen yılın aynı dönemine göre kayıt altına alınan cep telefonu ithalatı sayısı %15.44 artarak 6.235.784'ten 7.198.785'e yükseldi. Cihaz sayısı itibariyle bakıldığında 2014 yılının 6 ayında geçen yılın aynı dönemine oranla ithal edilen cihaz sayısı 1.8 artışla 6.231.243 oldu.
Abi git Allah'a emanet.
Sen yolun açık olsun hadi yürü.
Ya şimdi ben bunu demek istiyorum. Şimdi.
Geçen yılın ilk 6 aylık döneminde toplamda 125.070 cep telefonu imalatçı başvuruyla kayıt altına alınırken 2014'ün aynı döneminde 843.564 cep telefonu kayıt altına alındı. Söz konusu dönemde %574.47 artış gerçekleşti. Cihaz sayısı itibariyle bakıldığında bu yılın ilk yarısında geçen yılın aynı dönemine oranla imal edilen cihaz sayısı %860.17 arttı. 2014'ün ilk yarısında 2013 yılının ilk yarısına göre yurt dışından yolcu beraberinde getirilerek kayıt altına alınan cep telefonu sayısı %56.45 azalarak 661.013'ten 287.869'a geriledi.
Nargile geldi.